Güzel gözüküyorsun.
Seni burada gördüğüm için de çok mutluyum. Çok daha rahatladım.
Ben de seni gördüğüm için. Ah, sen rahatlama ihtiyacın var. Canım Hande, öncelikle nasılsın demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Her şey çok güzel gidiyor. Çok heyecanlıyım açıkçası yani. Ben zaten beni tanıyorsun.
Ben de öyleyim.
<laughs> Her zaman.
Karnım ağrıyor, avcum terliyor, sırtım ağrıyor, bacaklarım da sonra çıkıyoruz, yapıyoruz yapacağımızı.
Evet. Çok mutluyum o yüzden.
Canım Hande, seninle birçok soru sormak isterim ama seni ve kalabalığın içinde seni bekleyen arkadaşlarını da biliyorum.
Tabii.
Öncelikle bu gece niye moru seçtin? Seni kim hazırladı? Böyle bir kırmızı halı sorularıyla başlayayım senin için.
Süper, tabii. Ben bu akşam Ceylan Atınç'la beraber hazırlandım ve canım Ceylan o kadar güzel, kısa zamanda o kadar istediğim gibi bir şeyi yarattı ki Gucci'nin koleksiyonundan bir parça tercih etti.
Şahane. Çok güzel.
Ve ben o kadar güzel <laughs> hissediyorum içinde, çok iyi hissediyorum.
Çok güzel olmuş.
O yüzden çok mutluyum. Teşekkür ederim. Senin güzelliğin o. Çok teşekkür ederim.
Peki makyajı?
Makyajım Ali Rıza Özdemir, saçım Nuri Şekerci. <laughs>
Her şeyi ben de en iyisini hazırladım geldim diyorsun. Sana da çok güzel bir ekip kurmuşsun.
Biraz öyle. Ekibimi çok seviyorum.
Çok güzel olmuş. Senin için makyaj ne demek? Makyajını yaparken renkler kullanmayı sever misin? Gününe, moduna göre klişe kararlar mı verirsin? Yoksa hiç olmayacak bir yer, hiç olmadık bir makyaj yapmak seni mutlu ve özgür hissettirir mi?
Yani aslında şöyle, ben çok makyajı seven bir insan değilim, böyle diyerek başlamak istiyorum. Çünkü daha pür, her zaman sade olan benim için daha güzel oluyor. O yüzden daha hafif tonları tercih ediyorum. Belki bazen sadece <laughs> Evet, olabilir.
Renkli kişiliğimi kullanıyorum diyorsun onun yerine.
Fazla güldüğüm zamanlarda <laughs> hiç makyaj yapmadığım zamanlar olabilir, evet.
Peki bu geceye dair Elle Dergisi, Elle Style Awards'la ilgili söylemek isteyeceğin herhangi bir şey var mı? Ay çok güzel olmuşsun. <laughs> Ama ciddiyetimi koruyacağım.
<laughs> Şöyle, ben Elle Dergisi zaten benim için çok özel. Her zaman öyleydi. Biz çok güzel çekimler yaptık ve çok güzel ekiplerle çalıştık. Bu sene 2 kere yaptık sanırım üst üste. Çok güzel anılarım var ama onu içeride saklıyorum.
Tamam, ben de içeriye sana başka sorular saklıyorum.
<laughs> Tamam.
Burada seni asla sıkıştırmayacağım.
<laughs> Çok tatlısın.
Seni çok seviyoruz, çok özledik. Bu yaz yoğun musun?
Ben seni çok seviyorum. Bu yaz galiba yoğunum. İnşallah çalışmak istiyorum.
Tamam. Ama bir küçük ara bulursun bize.
Evet, senin yanına kaçmayı bulacağım.
Tamam canım benim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Başarılarını, enerjini, saçtığın güzelliği ve
Çok teşekkür ederim.